Yani bense tam intihar. Oldu filan. Ondan sonra Royal Akademi'ye yolladım. İlk operyası alkış alan dünyada. Çünkü coşku bir sahne. Anladı. Tiyatro bir yaşam öyküsü. Bir
Aramızdan ayrılan ustamız, üstadımız, hocamız, duayen sanatçı, büyük oyuncu Ayla Algan'ı son yolculuğuna uğurlamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Hepimizin başı sağ olsun. Sanat dünyası çok özel bir rengini kaybetti. Ve renklerimiz teker teker soluyor. İşin güzeli yerine yenilerini de koyamıyoruz. Bir devrin kapandığını hepimiz fark ediyoruz ve çok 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 üzülüyoruz. Esprili, çok donanımlı, sahnede neredeyse aurasının rengi görünen, yaratıcı gücü çok yüksek, sahnedeki enerjisi gerçekten çok yüksek. Çağının çok ötesinde özel bir oyuncuydu Ayla abla.
Merhaba, bugün sadece Ayla Algan'ı değil, aynı zamanda Muhsin Ertuğrul'un çocuğunu uğurluyoruz. Onun için ben Muhsin Ertuğrul'un çocuğu olmakla ilgili konuşmak istiyorum. Ayla Algan'ı çok güzel anlattılar. Kendisiyle 1982 yılında tanışmıştım. Ve 1982 yılında bir telefon konuşmamız olmuştu. Bir çocuk oyununa davet etmiştim, ne cesaretse. Dedi ki ben dedi Ölü Canları çalışıyorum dedi. Ama Beklan gelir dedi. Çok garipsedim. Hakikaten oyun bitti. İşte sabah 10.30'da. 11'i 25 geçe perde açıldı. Hani biz dekoru toplayacağız. Orada arkada birisi alkışlıyor. Beklan Algan'la öyle tanıştım. Ertesi hafta salı günü de 2 saat 2'yi çeyrek geçe Ayla Algan'la randevum vardı. Ölü Canlar provasından önce ertesi sabah Paris'e uçacak. Ben okuldan kaçtım geldim. İyi ki kaçmışım. 2'yi çeyrek geçe oradaydım. 15 dakika konuştuk ve benim bütün hayatımı değiştiren şeyler söyledi. Gerçekten. Üniversiteye geldiğim zaman, yani öğretim görevlisi olarak öğrencime dedim ki ya istediğin gibi benim dersimden kaç, Ayla Algan'a gidiyorsun ve Ayla Algan'la çalışıyorsun dedim. Galiba buradadır kendisi de. 2 yıldır Ayla Algan'dan feyz aldı.
Hepimizin başı sağ olsun.
Ayrıca beni kurum içi olarak tanımadığınız için size de teşekkür ederim. Evet, babam şehir tiyatrolarındaydı. Ayla abla, benim için zor bir konuşma. Çünkü herkes için zor biliyorum ama Ayla ablayla kendimi yan yana geldiğim zaman sanki büyük bir okyanusun yanındaymışım gibi hissediyordum. Veya çok büyük çağlayan bir suyun. Çünkü size sıçramaması, size bulaşmaması mümkün değil. Yani oradan gelen o bilginin, o sevginin, o insanlığın ve ne mutlu ki buradaki bir sürü insan o suya girmiş, o suyla tanışmış ve oradan faydalanabilmişler ki benden çok daha fazla. Biraz önce konuşan hem arkadaşlarımdan hem insanlardan duydunuz. Gecenin bir vakti mesela arardı bizi. Ali ile ilgili bir şey söylerdi. Ona şunu yapın, şöyle yapın, böyle olsun diye. Ve şimdi Bergüzar hatırlattı bana. Merhaba nasılsın demezdi, direkt konuya girerdi. Çünkü o sırada düşünmüş olurdu bir süredir. Ve onun heyecanıyla arardı. Ve bu gerçekten o sırada sizin düşündüğünüz, o sırada çözmek istediğiniz bir soruna cevap olurdu. İş sırasında da bu böyleydi. Çok defa aramışlığım vardır. Uzun soluklu işler çekiyoruz televizyona, dizi çekiyoruz mesela. Uzun süreli dizi çekerken yeni şeyler yaratmak bazen zor olabiliyor, insan yorulabiliyor. Bir maraton sonuçta o. Farklı bir disiplin tiyatroya göre tabii ama Ayla ablayı arardım. Ben böyle bir durumda bir sıkışıklık hissediyorum, ne yapayım diye. Aynen öyle. Bir bana bir iki cümle bir şey söylerdi. Ve ondan sonra çok uzun süre devam edebileceğim bir enerji, yeni bir fikir, yeni bir alan açardı bana. Ne mutlu onunla çalışmış olanları, ne mutlu onunla yaşamış olanları sizlere. Allah kolaylık versin hepimize. Çünkü telefonun ucunda değil artık, evet. Ama şuna inanıyorum ben. Bir yerde okumuştum. İnsan 3 defa ölürmüş. İlki bedenen, ki hepimiz kısa bir süre sonra buradan gideceğiz, toprak olacağız. İkincisi toprağa verildiği zaman. Üçüncüsü de adı son kez zikredildiğinde, son kez düşünüldüğünde. Ben Ayla ablanın öleceğine inanmıyorum. Hiçbir şekilde. Çünkü bu kadar insanın ruhunda, hayatında, kendi yaptıklarının dışında el verdikleri ve ulaştırdıklarıyla bence yüzyıllarca yaşayacaktır. Çok teşekkürler Ayla abla.
Deminden beri biraz tansiyonum yüksek. Sallanıyorum, kusura bakmayın. Ben onu Onu severek, ona hayran büyüdüm. 10 yaşındaydım onu tanıdığımda. Sezuan'ın iyi insanı. Tepebaşı Dram Tiyatrosu'nun İmam Hatipliler tarafından basıldığı gün, biz çocuklar da vardık sahnede. Bütün erkekler camdan atlayarak kaçtılar. İki kadın, biri Ayla, biri sonradan tiyatroyu bıraktığı için adı aklımda değil şu an. İkisi iki merdivenin ucunda dövüştüler. Bir ara Ayla abla, ona hep ben Ayla abla derdim. Sonra büyüdüm, ben senin yaşına çok yaklaştım artık abla demeyeyim dedim. Hayır, sen bana hep Ayla abla de dedi. Onun için Ayla abla biz çocukları topladı ve Tepebaşı Dram Tiyatrosu'nun, o zaman tabii doğalgaz falan yok, kömürlüğüne kapattı bizi. Demir bir kapıyı da kapattı üstümüze. Ta ki polisler gelip bizi çıkarana kadar polislerle o da geldi ve biz kömür içinde kalmıştık çünkü kömürlerin üstünde oturduğumuz için. Çıktık, sonra karakollar şeyler işte dolandık. Ayla Algan, Ayla Algan komple bir sanatçıydı. Ona halk sanatçı dedi. Bence de zaten halkın söylemesi çok önemli. Bugün duyduğum, okuduğum yazılar, duyduğum işte internette yazılan şeyler. Ayla abla tam bir sanatçıydı. Ayla abla bilime inanırdı. Tali de bu yüzden kurmuşlardı Beklan abiyle.